Henüz olmamış bir olayı yıllar öncesinden söyleyip birebir gerçekleştiğini düşün. Bu bir tahmin değil, bu tarihe geçmiş bir mucize. Peygamber Efendimiz Allah'ın izniyle yaşanmamış olayları önceden haber verdi. Bedir Savaşı'ndan önce müşrik ileri gelenlerinin nerede öleceğini tek tek gösterdi. Ve savaş bittiğinde söylediği yerlerin dışında tek bir kişi bile yoktu. Yıllar sonra şöyle buyurdu: Ammar'ı azgın bir topluluk öldürecek. Zaman geçti. O söz harfi harfine gerçekleşti. Daha ortada hiçbir ihtimal yokken şu müjdeyi verdi: Konstantiniye mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. O ordu ne güzel ordudur. Asırlar sonra İstanbul fethedildi. Bu gaybdan haber vermekti. Ama sihir değil. Ama tahmin değil. Bu Allah'ın Resulüne verdiği apaçık bir mucizeydi. İnanmak kalbe kaldı. Görmek ise tarihe.